Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Dedemin Bakkalını özetleyeceğim. Bu kitabın yazarı Şermin Yaşar. Bu kitap 200 sayfadan oluşmaktadır. Çok uzatmadan geçelim. Şebnem, Bursa'nın bir köyünde ailesiyle birlikte yaşayan küçük bir kızdı. Büyüdüğünde ne olacağına karar vermeye çalışıyordu. Ama dedesi gibi bir bakkalcı olmak istiyordu. Bu kariyer hedefi nedeniyle okul bitince dedesinin yanında çırak olarak çalışmaya başladı. Bakkalı süpürüp bitmiş rafları yenileriyle düzenler, limon kolonyasını doldurur, şekeri tartar. Elbette sadece bir çırak değil, ayrıca bakkaldaki satışları arttırmak için yeni icatlar yapmaya karar vermişti. Örneğin bir gün müşteri içecek kabul etmeyince birkaç çiçeği birbirine karıştırmış ve vişne sodayı bulmuştu. Ancak kapı açık olduğu için kimse bu lezzetli içeceği tavsiye etmezdi. Düğünlerde satışları yüksek olan açık tohumları tek tek kağıtlara koyamayacak kadar tembel olduğu için önceden hazırlanmış ama müşteriler hazır olduğu için tercih etmemişti. Dedesi bu duruma kızardı. Ondan sonra dedesi Şebnem'e kapriolet derdi. Kahveci dedesi. Ondan sonra bakkalcı dedesinin yanına giderdi. Dedesi kızardı. Ama bir gün kandildi. Bütün çocuklar herkese kapı kapı gezerdi. Ancak Şebnem bakkaldaydı. Bütün çocukların poşeti doluydu. Şebnem çocukların poşetlerindeki burcuburları aldı ve Afrika bebeklerine göndermek için. Ve dedesi kızdı. Neden çocukların o burcuburlarını aldın dedi dedesi. Şebnem bu Afrikalı çocuklara yardım etmek için dedi. Bakkalcı dedesi yahu saçmalama çabuk onları arkadaşlarına ver demiş. O da vermiş. Kahveci dedesinin yanına gitti. Kahveci dedesi kapriolet deyip Şebnem aldı. Oralet içince mutlu oluyormuş. Bakkala gitmiş, bakkalcı dedesi bakkalda yokmuş. Şebnem için iyi olmuş. Çünkü kızarmış. Ve 10 dakika sonra dedesi gelmiş. Ondan sonra bakkala uğramadan karşıdan el kol hareketleriyle kahveye gidiyorum demiş. Dedesi gider gitmez bir sodayla bir sodayı karıştırmış. Ama bu sefer kahveci dedesinin dükkanına götürmüş vişneli sodayı. Kahveci dedesi benim dükkanıma kahve, oralet ve su harici hiçbir şey götürülemez dedi. Diğer dedesi işte kahvecilik yapıyordu. Onun yanında da ara sıra çalışıyordu. Fakat Şebnem yine dönüp dolaşıp bakkala gidiyordu. Bakkal müşterileri onu sürekli şikayet etse de orada çalışmak için elinden geleni yapıyordu. Bakkaldaki abur cuburları yemeye bayılıyordu. Fakat bu abur cubur çöplerini daha uzak bir yere atsaydı dedesine yakalanmazdı. Ve her seferinde olduğu gibi yine azar işitmezdi. Aslında yaptığı her şey iyi kalbindendi.
Örneğin telefon kulübesinde asker sevgilisiyle konuşan bir kıza jetonları yarı fiyatına verirdi. Köyde fakir kişilere kalıp kalıp peynir ve zeytin verip tüm bunları da köyün zengin amcasının hesabına yazardı. Hasta olan teyzelere ilaç bile verirdi. Bu ilaçlar yüzünden de başı derde girdi. Bir gün ilaçları verdi teyzeler köyün doktoruna ve dedesi onu bir güzel azarladı. Doktor da kenara çekip konuştu ve oku, doktor ol, reçete yaz dedi. Fakat Şebnem'in aklında yazar olmak vardı.